Elif Sinem okuldan geldi. Çok yorgundu, yattı, uyudu. Şimdi Elif Sinem'e bu gördüğünüz sevimli sepete hediye paketi hazırlayacağım. Abur cubur paketi hazırlayacağım. Acaba bunlardan hangisini koysam? Bir tane kırmızı toy box sürpriz yumurta koyalım. Bir tane Haribo koyalım. Şimdi bir tane de çilekli süt burger koyalım. Bir tane toy box koyalım. Bir tane bitmeyen sakız koyalım. Bir tane petito koyalım. Şimdi Elif Sinem'e harika bir hediye sepeti hazırlıyoruz. Bir tane Ozmo kornet koyalım. Harika değil mi? Şimdi bir tane de Ozmo kek koyalım. Yeter mi bu kadar acaba? Bence yeter arkadaşlar. Aa, şundan koymadık. Bir tane de bunun yeşilini koyalım. İşte Elif Sinem'e harika bir sepet hazırladık. Şimdi götürelim. Elif Sinem uyuyor arkadaşlar kanepede. Bunu Elif Sinem'in yanına koyalım. Bakalım Elif Sinem uyanınca çok sevinecek mi? Elif Sinem uyuyor şimdi. Okuldan geldi. Bakın. Şimdi bunu Elif Sinem'in şöyle başucuna koyacağım. Uyanınca görsün diye. Hadi bakalım. Elif Sinem uyuyor şu an. Burnuma güzel kokular geliyor. Galiba Elif Sinem'in annesi yine abur cubur hazırladı Elif Sinem'e. Yalnız Elif Sinem'in hiç sesi yok. Galiba uyuyor. Bakayım, bu tarafta yok. Ah, işte burada olabilir Elif Sinem. Elif Sinem bakayım uyumuş mu? Aa, Elif Sinem uyumuş. Bak ben bildim işte, Elif Sinem'e annesi harika bir abur cubur sepeti hazırlamış. Oyuncaklarını da buraya koymuş. Bunlardan da alayım azıcık. Aa, bakayım burada slime'lar var. Harika slime'lar var. Bunların hepsini almam lazım. Çok güzel. Ya abur cubur dedik, burada daha çok şey varmış. Elif Sinem. Hah, uyanacak. Uyanmadan Elif Sinem. Ya kanepenin altına gitti. Neyse o kalsın. Asıl benim karnım aç. Şimdi o abur cuburların hepsini yemem lazım. İşte bu Elif Sinem uyuyorken bakayım uyuyor. Hemen alayım gideyim. Bunların hepsi benim olsun. Hadi bakalım. Umarım annesi beni görmeden evden çıkabilirim. Benim hemen bir yere saklanmam lazım. Acaba nereye saklansam? Elif Sinem'in annesinin beni görmemesi lazım. İşte bu odaya girelim. Bakalım burada saklanacak yer var mı? Aa, işte buldum. Egemen'in bilgisayar masasının altında yiyeceğim. Bunların hepsini açacağım. Slime'larla da oynarım artık. Tamamdır. Kim Elif Sinem uyanmış mı? Aa, Elif Sinem hala uyuyor. O da ne? Nerede Elif Sinem'e hazırladığım abur cubur sepeti ya? Burayı da karıştırmış, kurcalamış. Kim bu ya yine ya? Kim yaptı burayı? Ne hale getirmişler? Nerede?
Burada da kimse yok. Buranın ışığı yanıyor. Dur bakalım. Bakalım bakalım neredeymiş bu? Buradan sesler geliyor. Hii, çılgın palyaço. Ne yaptın sen? Aa, annesi gördü, hemen kaçmam lazım. Kaçmam. Çabuk gel buraya. Kaçamazsın, buraya gel çabuk. Ver bakayım Elif Sinem'in abur cuburlarını. Ben onların hepsini Elif Sinem'e hazırladım. Ya lütfen verir misin Elif Sinem'in abur cuburlarını? Ya kaçma dedim sana. Ya kaçma. Palyaço kaçma dedim. Ver çabuk Elif Sinem. Ya versene. Nerede bu? Nereye gitti ya? Aa, Elif Sinem hala uyuyor. Elif Sinem uyanmadan bulmam lazım. Aa, buradasın. Çabuk getir. Getirir misin lütfen? İçinden de yemiş. Ver, oyuncaklarını da mı aldın Elif Sinem'in? Getir buraya. Bunlar Elif Sinem'in. Git çabuk buradan. Git, vermeyeceğim sana. Defol git. Bunlar Elif Sinem'in. Ya üf, hep kurcalamış bunları, didiklemiş ya. Of ya. Bunların hepsini düzenlemem lazım benim. Bakayım eksik. Aa, yine geldi. Getir buraya ya. Elif Sinem'in onlar. Hayır, vermeyeceğim. Ya verir misin? Onlar Elif Sinem'in. Ver şunları. Çılgın palyaço, verir misin Elif Sinem'in abur cuburlarını? Uyanmadan onu vermem lazım Elif Sinem'e. Sadece bunu mu veriyorsun ya? Çabuk ver. Ver bakalım. Tamam, iki etti. Ver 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 ver. Ver dedim. Tamam, onu da ver. Kapatma kapıyı, devamını ver. Sepeti komple ver. Sepet, aferin sana, ver bakayım şunu. Şimdi bunları içine koyalım. Hepsini kurtardık. İçinde eksilme yok. Yalnız tek sıkıntı var. Elif Sinem'in slime'larını da aldı. Bunu hemen Elif Sinem başucuna tekrar koymam lazım. Elif Sinem hala uyuyor. Hemen şuraya koyalım tekrardan. Palyaço gelmeden gideyim hemen onu yakalayıp kapı dışarı edeyim. Annesi arkası dönük sepeti koyarken içeriye girdim. Şimdi annesi gitti. Kesin mutfaktadır. Ben yine sepeti alacağım ve kaçacağım. O sepeti Elif Sinem'e vermem. İşte bu, uyandırmadan aldım. Neyse, uyanmadan gideyim bari. Gideyim ben, kaçayım buradan. Umarım bu sefer annesi beni bulmaz. Elif Sinem'i artık uyandıralım. Yeter bu kadar. <gasps> Ya olamaz, yine sepeti almış ya. Of of. Neredesin sen palyaço? Neredesin sen? Burada da yok. Hii. Bakar mısın ya? Of ya. Bütün sepetteki abur cuburları yemiş ya. Sen nasıl kötü bir palyaçosun ya. Hırsızlık çok kötü bir şey. Bunu öğretmediler mi sana ya? Şimdi Elif'e baştan hazırlayacağım. Neyse.
Devamı vardı en azından. Bunları da Elif Sinem'e hazırlayayım. Bir tane muzlu çilekliydi ötekisi, çok güzeldi. Kek de varmış yedekte. Ah, şu pembeyi koyalım bu sefer Elif Sinem'e. Bir tane de toy box koyalım. Bu sefer sarı toy box koyalım. Başka Elif Sinem'in yumurtası. İşte bu. Elif Sinem uyanınca artık bunlardan yer. Palyaço karnını doyurdu, artık bunu ellemez. Hadi bakalım. Elif Sinem uyan artık, bak sana sürprizim var. Ay o kadar yorulmuş ki uyanmıyor ya. Neyse artık uyanınca görür. Elif Sinem'e harika bir sürprizim var. Metre sakız aldım. Bir tanesi bana, bir tanesi Elif Sinem'e. Elif Sinem. Ha, buranın hali ne böyle Elif? İnanmıyorum sana anneciğim ya. Ben sana sürpriz yaptığımı zannederken şuna bak, kim aldı bunları?
Babam.
Ah sizi ah. Siz çok yaramazsınız baba kız ya.
Abim de geldi yanımıza.
Elif Sinemcim ya, bu kadar abur cubur yasak değil mi sana? Neden böyle yapıyorsun? Bak ben sana...
Ama Toybox'un içinden ne çıktı gelince çok şaşıracaksın.
Toybox'ta mı aldın? Nerede Toybox? Ben de Elif Sinem'e sürpriz yaptığımı zannediyorum. Babası daha büyük sürpriz yapmış. Bana kötü sürpriz oldu ama.
Anne, Toybox'tan ne çıktı?
Bakayım. Toybox mı açtı? Ha, inanmıyorum Elif Sinem. Hesap makinesi. E bu çalışıyor mu peki?
Çalışıyor.
Bakayım. Aa, gerçekten çalışıyor. Çok şanslısın anneciğim ya.
Şimdi küçük çantama koyuyorum onları.
Elif Sinemciğim ne yaptın? Buranın haline böyle. Şuna bak ya, almış şeker mahvetmiş, bunu böyle yemiş. Daha açılmamış toy boxlar var. Elif Sinem bu çöpleri neden çöpe atmadın? Toy box sürpriz yumurtasını da açmış. Şunu da mı açtın? Parçalamış. Şuna bak Elif ya, neden böyle yapıyorsun kızım? Bu şekerler nereden çıktı? Hii, sana inanmıyorum Elif Sinem ya. Karnını doyurmadan önce bu kadar abur cubur zararlı değil mi? Neden böyle yapıyorsun? Onlar da ne?
El.
El mi? Bir de bunu mu aldınız? Bu neymiş? Ay bu yapış yapış. Aa, yapıştı kaldı bu böyle. Ah! Abur cuburları dağıtıyorsun. Yapma Elif Sinem. Aa, bunlar aslında iyi bir şeymiş Elif. Atarım abur cuburunu, alırım senin. Bakayım. Dur. Aa, bakın. Aa, düştü. Kız bu abur cuburlara yapışıyor ya. Elif. Toy box aldım.
Açacağım. Arkadaşlar bunu açalım.
Hayır, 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 hayır. Elif Sinem. Al bakalım. Ben sana metre sakız aldım. Bunların hepsini alıyorsun. Bunu veriyorum sadece sana. Anlaştık mı?
Hayır.
Neden böyle yapıyorsun ama ya? Elif Sinem bak hep yere düşmüş abur cuburların çoğu da ya.
Şuna bak, Ozmo almış, Haribo almış, bir sürü toy box almış. Ama bir tanesinin hesap makinesi çıkmış, ona sevindim. Kocaman Petito almış. Bundan iki tane mi? Elif Sinem. Hadi bırak anneciğim, kalk. Hayır hayır, yeter bu kadar, lütfen bırak. Aa, şuna bak. O zaman şöyle yaparım ben de. Bunların yarısını ben alırım, olmaz mı?
Olur.
Ben de istiyorum.
Ama sen de bana
Mesela iki tane şu, bu biri benim. Toybox'un, Ozmo'nun biri benim. Toybox'un ikisi benim. Bir tanesini açmışsın sen.
Hayır. Ay pembeyi bırakma, kırmızıya.
Tamam, kırmızıyı aldım. Buraya koyuyorum benimkileri. Sonra Toybox yumurta benim. Bunu da koyalım. Bundan bir tane. Bunun içindekileri paylaşabiliriz. Sonra metre sakızın biri benim. Sonra Ozmo'nun biri benim. O da tek. O da dursun. Bakayım bakayım. Acaba başka hangisine iki tane var? Şöyle bu var. Bunlar birer tane. O zaman ben bunu alıyorum. Sen hangisini alıyorsun? Bunu alıyorum ben. Tamam. Başka iki tane ne var? Petito. Petito'nun birini alıyorum. Şekerden bir tane mi?
Hı hı.
Tamam, bundan da bir tane. O zaman ben bunu alıyorum. Bu senin, bu benim. Anlaştık mı?
Anlaştık.
Neden anlaşmadık ya?
Hiçbirini vermiyorum.
Ne demek vermiyorum? Elif Sinem ya, ama olmaz ki, paylaşmalısın anneciğim. Ben onları abinle birlikte yiyecektim. Aa, gerçekten vermiyor. İnanmıyorum sana Elif.
Benimle paylaşma. Ailecek.
Aa, senle paylaştık işte.
Zaten ailecek ben gece keyif yaparken yiyecektim.
Kızım tamam, madem akşam keyfi yapacağız, niye sen bunu gündüz gündüz aldın buraya döktün böyle yiyorsun? Neleri yedin sen söyle bakayım bana.
Zaten.
Bakalım bakalım bu çöplerden anlayalım. Elif Sinem ne? Toy box'u açmış, bunu biliyoruz, tamam. Bu toy box'u açmış. Aa, bunun içinde şeker var Elif Sinem, bak bunu az kalsın çöpe atacaktım ben. Şunu çıkaralım gel. Çıkar bakalım şekerini. O zaman o şeker senin, bu şeker benim.
Ya hayır dedim ya.
Aa, Elif Sinem. Sonra emzik şekeri açmış. Çöplerinden anlarız artık Elif Sinem neler yemiş, neleri açmış. Bunlar ne? Oyuncaklar var. Bunlar oyuncaklar nereden çıktı? Bunlar nereden çıktı? Toy box.
Şundan.
Bakalım bakalım. Başka Elif Sinem ne açmış? Bir tane şekerli sakız açmış. Bir tane bu. Aa, hesap makinesinin kağıdı var. Bakayım. Bunları açmamış. İyi ki açmamış bunları. Bunları hemen alayım şöyle kenara koyayım. Elif Sinem bunlarla oynarken şöyle birer tane birer tane alayım.
Hayır hayır hayır.
Ama ne olur Elif Sinem ya. Aşk olsun Elif. Tamam, o zaman şöyle yapıyoruz, tamam mı? Şey yapıyoruz. Oyun oynuyoruz. Bu yapıştırma elleri var ya. Bunlardan hangimiz neyi böyle tutarsa o onun oluyor. Anlaştık mı?
Tamam mı?
Bir.
Tutup da yere düşerse bir şey olmaz yine olur.
Tamam. Bir, iki. Toy box aldım.
Benimki ben de var.
Elif Sinem bu çok fena yapıştı. Güzel yapışıyor. Tamam.
Ama elinde güzel.
Tamam. Eli yamuldu bunun. Şimdi bir daha. Hop. Haribo aldım. Yere düşürüyorum ben. Petito aldım. Elif Sinem'den daha hızlı davranmalıyım. İşte bu. Elif Sinem. Ama sen elinle. <laughs> Çöp yakaladım. Ama Elif ne yaptın ya? Bu kadarcık kaldım ben. Sen elinle yaptın, hile yaptın. O yüzden kabul etmiyorum. Bunlar benim. Bu yere düşürdüklerimin hepsi benim. Abla bir tane daha Toybox düşmüş. Bu da benim. Tamam mı? Bu yapışan elleri ben çok sevdim. Şuna bakar mısın? Çöpleri de topluyor Elif. Çöpleri bunlarla toplayabilirsin. Eğlenceli hale getirebilirsin. Al bakalım. Aa, gitme şuradan. Ne yapıyorsun? Elif hayır. Gelmez ki, gelmez ki. <laughs> Gelmiyor bak. <laughs> Gelmiyor nasıl?
Toybox.
Tam vereyim hadi, hepsini vereyim. Rahat dur hadi. Gel. Hiçbirini vermeyeceğim. Hadi Elif Sinem hadi gel. Hadi burayı bir tane toplayalım. Hadi bakalım. Ama gerçekten paylaşacaksın değil mi benimle? Değil mi Elif? Tamam hadi toplayalım burayı önce anneciğim, tamam mı? Hadi bakalım. Şuranın haline bak şuranın. Şuraların haline bak. Al şunları. Hadi bakalım toplayalım şurayı birlikte. Gel bana yardım et. Ah seni ah. Ah yaramaz ah. Şunlar çöpe hadi bakalım.